Opus altmış bir, Nihat Genç, Cadde Yayınları. Ormanları yakıyor, gencecik çocukları mayınlıyorlar ve şehri yağmalıyorlar. Çapulcuların işgali sürüyor. En tepedeki yazardan kaldırımda slogan atan gence kadar herkes yaka paça içeri tıkılıyor. Dünya tarihinde eşi görülmemiş basın cezaları bir nokta dört milyar dolar. Cezayı hangi yasaya göre kestiğini açıklayamıyor. Yazarları niçin içeri tıktığını suçuyla belgesiyle söylemiyor. Medyadan hukuka bir siyasi tırpan, kelleleri uçurarak Türkiye'yi esir almak istiyor. Memleketimde bir konuşmam var. Yarın yola çıkmak zorundayım. Şimdi sahilden yirmi otuz kilometre içeride sıralanmış tepelerde yüzlerce yaylanın çiçeklerinin her biri beni bekliyor. Nihat Genç.